Farklı coğrafyalar ve 8 farklı nokta. Massey Ferguson'un gerçekleştirdiği Tarla Günleri etkinliğinin artık son durağındayız. Bursa'dayız. Şimşek, hazır mısın? Peki Massey Ferguson Tarla Günlerinde ne sunuyor? Çiftçinin işini kolaylaştıracak tüm yenilikleri bizzat tarlada deneyimleme şansı sunuyor. Massey Ferguson kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Hangisi?
266 Golf.
Peki Massey Ferguson'un en sevdiğin özelliği ne?
Masarı sağlam motordur. Benzemez öteki motorlara.
Yıllarca kullanırsın.
Yıllarca kullanırsın.
Memnunum.
Vazgeçemiyorsun değil mi?
Yok. Vallahi
Bunda da 266 Golf. Bunda da aynı.
başka motorları böyle hiç istemiyorum yani kullanmam.
Ve günün sonuna geldik. Massey Ferguson Tarla Günlerini burada kapatıyoruz ama Massey Ferguson her zaman çiftçinin yanında olmaya devam edecek. O zaman şimdilik hoşça kalın.